Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda 16 ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. İlmeklerimi de arka yüzden bir sıra ters ördüm. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamadığım için yaptım bu işlemi. Modele dahil değil. Yani siz de lastiğinizi ördünüz diyelim. Modelin lastiğin üzerinde daha düzgün durmasını istiyorsanız lastiğin arka yüzünden bir sıra ters ördükten sonra modelinizin kurulumuna geçebilirsiniz ön yüzden. Evet, modelimize başlayabiliriz. Modelin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğin şöyle arasından ilmeğimi çıkarıp uzattım ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu işlemi bir kez daha yapacağız. Çünkü modelimizi 4 ve katlar üzerine kuruyorduk. Tekrar bakın iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkarıp uzattım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Burası bir model. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkarıp uzattım ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir kez daha aynı işlemi yapıyorum. İki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın iki ilmeğin ara kısmından ilmeğimi çıkarıp uzattım.
Ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir kez daha aynı işlemi yapıyorum. İki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm, çıkardım. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters örüp kenar ilmeğini düz ördüm. 3 model üzerinden anlatım yapıyorum size. Bakın 1, 2 ve 3. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Şimdi burada bakın bu ilmeklerim ikili gruplar halinde, ilmek sayımızı da eski haline getirmemiz gerekiyor. İkisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Diğer iki ilmeğimi de birlikte örüp ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yine iki ters ilmeğimi birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Diğer ikisini de yine birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. 2 ilmek düz, İpi benden yana aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Diğer iki ilmeğimin de ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. 2 ilmek düz örüp kenar ilmeğini ters örüyorum. Evet, modeli birlikte bir kez kurmuş olduk. Model hep bu iki sıranın tekrarından oluşuyor. Şu anda anlaşılmıyor tabii ki, model ilerledikçe kendini gösterecek. Onun için modelimizi bir kez daha kuralım birlikte. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkardım, uzattım ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 2 ilmeğin arasından ilmek çıkardım, uzattım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkarıp uzattım ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkarıp uzattım ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkarıp uzattım ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar aynı işlem.
2 ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 1 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. İlmeklerimi bakın ters ilmeğimin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Diğer iki ilmeğimi de birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar iki ilmeğin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Diğer ikisine de yine aynı şekilde birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Evet, dediğim gibi modelimiz hep bu iki sıranın tekrarından oluşuyor. Yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denemiştim kamera arkasında. Bir de onu göstereyim size. Evet, bakın modelimiz ortaya çıktı dediğim gibi. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Modelimiz şu şekilde kabarık duran bir model. Dilerseniz bu şekilde lastikli kullanabilirsiniz ya da birlikte ördüğümüz gibi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Toparlama yapmadı lastik sizde. Modelimin arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, bebek battaniyesi yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.